Dedim bak sen orada İBAN veriyorsun. Bak buna derneğe ait değil. Senin kişisel IBAN'ındır. Senin bunun alman için kaymakamlıktan izin alman lazım. İznin var mı? Diye sordum.
İBAN numarasına bağış talep eden AKP Başkan Yardımcısı kendisini uyaran arkadaşını PKK'lı olmakla suçladı. Bir sosyal medya sayfasından kendi İBAN numarasını paylaşarak Verenel Derneği adına yardım talep eden AKP Erciş İlçe Başkan Yardımcısı Coşkun Durmaz, yaşanan durumun yasal olmadığı uyarısında bulunan çocukluk arkadaşını PKK'lı olmakla suçladı. Savcılık talimatıyla polis karakoluna çağrılan Erkan Kalkan isimli yurttaş hakaret suçlaması ile ifade verdi. Yönetici olduğu sayfada Durmaz'ın İBAN numarasını paylaşarak Verenel Derneği adına yardım talep ettiğini dile getiren Kalkan, nezaketen bir uyarı yaptığını ve hakarette bulunmadığını söyledi. Bunun üzerine ağır hakaretlere maruz kaldığını dile getiren Kalkan, yaşadıklarını şu ifadelerle aktardı.
Dedim bak sen orada İBAN veriyorsun. Bak buna derneğe ait değil. Senin kişisel IBAN'ındır. Senin bunun alman için kaymakamlıktan izin alman lazım. İznin var mı? Diye sordum. Çünkü yarın bir gün eğer ki orada para toplandığını tespit edilirse ben de moderatörüm. Birkaç tane moderatör arkadaşlarım var. O bizi bağlar. Onun için dedim iznin var mı yok mu diye sormak isteyince bu ne anladı ben artık anlamıyorum. Birden kükredi. Dedi benim sen kimsin ki benden hesap soruyorsun? Ben Erciş İlçe Başkanı yardımcısıyım. Benim bir siyasi kimliğim var. Bilmem hangi vakfın başkanıyım. Bilmem hangi şey nesiyim. Sen gibi vatan hainlerine verecek cevabım yoktur. Ulan dedim ben ne oluyor anasını satayım. Dedim ben nereye düştüm? Ulan biz arkadaştık. 20 yıldır 30 yıldır biz birbirimizi tanıyoruz. Aynı mahallenin çocuklarıyız. Birden şaşırdım kaldım, ben hayret ettim. Dedim sen gibi bir, yani bu muhabbet benim midemi bulandırır. Yazışmaları aynen kopyalamış, suç duyurusunda bulunmuş, hakaret eden kendisi, hakaret etmişim diye suç duyurusunda bulunmuş. Gittim tamam bir şey olmaz, önemli değil arkadaşlar galyana gelmiştir.
İddialar üzerine telefonla aradığımız Coşkun Durmaz ise şu ifadelerle kendini savundu.
Birisi bir şey yaptığı zaman onun yanında kar kalmayacağını belirtmek isteriz. Öyle iftira at, senin yanında kar kalsın, böyle bir şey yok. Biz de gerekli neyse onu yapacağız. Her şeyle uğraşacağız. Ben akparti ilçe başkan yardımcısıyım ve bir vakfın resmi görevlisiyim. Her türlü yardım toplamam için belgem var. Arkadaşın siyasi bir emeli var. Her sene, her seçim döneminde bu propagandayı yaptığını çok iyi biliyorum. Hangi mihraklar tarafından yönlendirildiğini de biliyorum.